Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Prej. Abi daha videoyu çekmedim. Yeni video çekeceğim. Bayağıdır yoktum. Görüşemedik bayağı. Poppy Playtime adlı oyun çıkmış abi. Hemen ona bakalım. Poppy Playtime adlı yeni bir oyun var. Bunu deneyeceğiz, oynayacağız. Sonra abi Brawl Stars yenilenmiş. Brawl Stars desek çıkar. 2 aydır video atamadım ama geri döneceğim abi. Bakın. Lola bu yeni bir karakterimiz var. Galiba, neyse. Şimdi dahası var. Kim Rubin Quick miydi? Yok. Ha, Security Breach. Security Breach yarın çıkıyor. Yarın 16 Aralık. Yarın çıkıyor abi. 16 Aralık. 12 Aralık'ın 16'sı 2021 diyordu. Yarın çıkıyor. Oynayabiliriz belki. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yeni videolar gelecek. Abone olursanız sevinirsiniz. Bay bay.